Minişler annem bir peyi. Çocuklar geldim. Bir sürü, bir sürü çocuk var. Tamam. Hepiniz tamam. Sınıf. <laughs> Yeni sınıfımızı beğendiniz mi? Ben hiç beğenmedim. Çünkü diğerinde benekler vardı. Diğeri daha güzeldi. Ben de bu daha güzel. Çünkü diğeri de benekler vardı. Çok sıkıcıydı. Bu daha güzel bir sınıf. <laughs> Çok güzel bir sınıf bu yasa. Benim dediğim olacak. Tamam. Çocuklar, herkes başkan seçimine hazır mı? Evet öğretmenim. Tamam. Fıy fıy. Buraya gel. Sen de başlayayım mı fıy fıy? Başlayayım öğretmenim. Hadi gel. Fıy fıy. Fıy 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 fıy. Ben en çok uçmayı seviyorum öğretmenim. Uçmak çok eğlenceli. Ve ben büyüyünce doktor olmak istiyorum. <laughs> Tamam. Başka bir şey yok mu? Başka bir şey yok. Aa, hayır, ben bir şey söyleyeyim. Ben belki çocukları sinemaya götüreyim. Benden de bu kadar. Tamam. Hadi gel fır fır. Tamam anne, geliyorum.
Simge, sen gelmek ister misin? Baba bak. Bak şimdi. Bak. Sinemaya götür. Sinema yaptığı da sokuyor da ve havuz da yaptığı da deniz de yaptığı da. Ama kızım bunları nasıl yaptıydı baba? Gerçekten yaptıydı. Beni başkan seçmeyi için. Tamam. Başka bir yere devam edelim. Çikolata. Uf, baba. Sonra biz diye devam edecek. Tamam değilim öğretmenime. Tamam. Geldim. Hadi gel çikolata. Geldim öğretmenim. Ben en çok top oynamayı seviyorum. Bir de büyüğünde doktor olmak istiyorum. Bir de belki arkadaşlarımı ya oyuncaklarımı paylaşmayı seviyorum. Aa, tamam. Ve kahve ve kahve. Siz de bir şey söyleyecek misiniz? Hayır. Geçebilirsiniz. Beni bekle anne. Öğretmenim ben geliyorum. Baba hadi koy. Tamam koyuyorum kızım. Öğretmenim ben büyüyünce öğretmen olmak istiyorum ve okula havuz, deniz ve çok güzel bir oyun parkı yaptıydım. Ben gerçekten yaptıydım bunları. Kızım hani başkan olmak istiyorum. Ya baba, öğretmenim bir unutuyor. Bütün çocukları uğraşmaktan unutuyor. Evet. Sizden bu kadar mıydı? Tuyu Bey, siz de bir şey söyleyecek miydiniz? Hayır. Tamam kayıyorum baba. O zaman attı. O zaman beyaz kuyruk kaybıyım. Ben geldim. Hadi gel kardeşim.
<laughs> İlk önce kimle başlayayım? Ben, ben, ben. Tamam bakayım. Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun? Ben büyüyünce ben daha bilmiyorum. Biraz düşünebilir miyim öğretmenim? Tamam, o arada abine gideyim. Sen ne olmak istiyorsun? Ben büyüyünce öğretmen olmak istiyorum. Ben büyüyünce ne olacağıma karar veremedim. Ah, şimdi karar verdim. Şimdi ben büyüyünce Aslı. Tamam. Senin en sevdiğin ya, ne yapmak ne? Benim en sevdiğim şey yemek yemek. Senin ne? Benim de en sevdiğim şey sıvı yemek. Tamam. Sizden de bir şey var mı? Yok. Yetebilirsiniz. Ne? Yaramaz kedi. Ya, ya. Hadi gel anne. Merhaba. <laughs> Yaramaz kedi. Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun? Aslı? <laughs> Oy oy. Peki ya. Senin sevdiğin şey ne? Zıplamak. <laughs> Tamam. Siz bize diyecek misiniz? Hayır. Benden bu kadar. Tamam. Portakal. Hadi gel kardeşim. İlk önce kimle basayım? Ben de. Ben işte seniz arkadaşlarıma bazen sinemaya götürüp ne bileyim ben en büyüğünde Aslı olmak istiyorum. Benim en sevdiğim şey zıplamak. <laughs> Çok güzeldi. Şimdi kardeşine getireyim mi? Hayır.
Benim en sevdiğim şey en yükseğe zıplamak bakın. <laughs> Ne kadar da yükseğe zıpladın. Tam da tavana değecektin. Evet. Öğretmenim ben de oh. Benim en sevdiğim şey de sayemizde ben büyüyünce kahve yapmak istiyorum. Tamam, siz bir şey söylediniz. Evet, çok şey söyledim. Ben Suzuki'yi bazen sinemaya götürebileyim. Oyun parkına da götürebileyim. Bir de oyuncaktan ona oyuncak da alabileyim. Bu kadar. Mavi sizde de çok şey varmış. <laughs> Neyse. Şimdi Asya'ya gidiyoruz. Uzun boyun. Gel bakayım. Anne bizi çağırıyor öğretmenim. Tamam kızım, geliyorum. Ne ya? Bayağı iyi. İlk önce kızım söylesin. Söyleyeceği şeyi. Ben sonra sormak istiyorum. Anneye sonra söyleyecek değil mi? Evet, anneye sonra söyleyecekti. Ben en sevdiğim şey zıplamak. Ben büyüyünce kuaför olmak istiyorum. Ben bu kadar. Öğretmenim su ne? Herkesin gördüğümü görmediğimi istese. Annem mi? Tamam. Wow. Çok değişik bir iste. Ben de Tutuki'yi sinemaya götüreceğim. Bir gün bir de oyuncaktan oyuncak da alabileyim onlara. Kitap da alabileyim. Kitap seven çocuklara. Al. Sizin tamam. Sizin bu kadar mıydı? Tamam. Benimki bu kadardı. Hı? Çikolata kuyak. Hadi gel kızım. Bizi çağırıyor. Tatlıyı düşürecektim. Tamam anne, geliyorum.
İlk önce benim kızım söylesin. Çünkü sizin ne dediğinizi duymuştum. Benim en sevdiğim şey zıplamak. Ben büyüyünce doktor olmak istiyorum. Siz bende bir şey yok. Tamam, geçebilirsiniz o zaman. Kıyama. Kargartısım. İlk önce kıyama ayağımı basayım. Evet. Benim en sevdiğim şey top oynamak ve büyüyünce doktor olmak istiyorum. Tamam. Aa, ben geçebilir miyim? Hayır kızım, geçemezsin. Kardeşinin de söylemen gerekiyor. Aa, düştüm. Ben çok zıplamayı seviyorum. Bir de ben büyüyünce doktor olmak istiyorum. Mavis. Anne gel, bizi çağırıyor. Hadi gel. İkimiz de düşüp duruyoruz. Orada bizim sıramız neden çok sallanıyor? Çocuk yayın ki de böyle sallanıyordu bu çocuk yayın. Tamam. Neyse. İlk önce ben söyleyeceğim. Ben en çok zıplamayı seviyorum. Büyüyünce de öğretmen olacağım. Ben de en çok top oynamayı seviyorum. Ben büyüyünce Öğretmen olmak istiyorum. Ben de bir şey söyleyeceğim. Ben Tolga'yı sinemaya götürebileyim bir gün. Niçin? Aslında bir de oyuncak almak istiyorum ama çok param yok. Hangisini yapsam? Ben de sinemaya götürüyorum. Sinemada da en yeni yer. Tamam. Hadi gel kızım. Papi. Geldim öğretmenim. Benim en sevdiğim şey ben en sevdiğim şey top oynamak. Ben büyüyünce öğretmen olmak istiyorum. Ben de Türkiye'ye oyuncak almak istiyorum. Bir de kitap severlere kitap almak istiyorum. Yaramaz hipopotam. Geldim. Benim en sevdiğim şey yaramazlık yapmak. Büyüğünde de doktor olmak istiyorum. Bende bir şey yoktu. Kuyu, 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 kuyu. Kuyu kuyu, senin annen nerede? Benim annem işte. Aslında benim annem bir peri. Aa, şaka yapma. <laughs> Annesi peri olan birisi yoktur. Aa, annemin işi vardı, gelemedi ama birazdan gelecek. Aa, tamam. <laughs> Kızım, geç kaldığım için özür dilerim. <gasps> Annesi bir periymiş. Ben de büyüyünce deniz kızı olacağım. <laughs> Kızım, ben geç kaldığım için özür dilerim. Oh. Ben peri olacağım. Ay. Kızım, geç kaldığım için özür dileyim. İsteğim vardı da. Bir şey olmaz anne. Annem benim de büyüyünce bir peri olacağımı söyledi. Ben de büyüyünce deniz kızı olacağım. Olmaz kızım.
Kızım bir söyleyebilir miyiz? Wow. Benim en sevdiğim şey annemi birlikte uçmak. Büyüyünce de peri olacağım. Oh. <laughs> Tamam. Gözlerime inanamıyorum. Gözlerim açık mı? Kapalı mı? Hı? Gözlerimi açtığımda hala koyuyorum. Aa! Gidebilirsiniz. Arkadaşlar orada ben yeni misim. Yeni minis. Benim yeni misim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadarcık. Görüşürüz.